Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler, Tera Yatırım Değerlendiriyor adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese güzel bir pazartesi günü, güzel bir hafta diliyoruz. Ee, küresel piyasalara bakalım. Biliyorsunuz ki Çin e, uzun bir tatile girdi. on gün boyunca e, piyasada işlem görmeyecek Çin piyasaları. E, A B D tarafında geçtiğimiz hafta volatilitesi yüksek işlemler vardı. Cuma günü negatif kapattı. Vadelileri şu an için pozitif. Avrupa'ya baktığımızda yine D A X'ta e, Cuma günü hafif pozitif hareketler vardı. Vadelileri yatay diyebileceğimiz seviyelerde işlemlerini sürdürmekte. Bizim e, piyasamıza dönecek olursak endeks e, Cuma günü sekiz bin üç yüz otuz dört puanda bir kapanış gerçekleştirdi. Endeksin yeni güne pozitif başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından yukarı yönlü hareketlerini sürdüreceğini öngörmekteyiz. Biz bu, bu hafta sekiz bin dört yüz seviyesini kıracağını, sekiz bin beş yüz sekiz bin altı yüz elli direnç noktalarına doğru yukarı yönlü hareketlerini sürdüreceğini öngörüyoruz. Olası bir geri çekilmede ise sekiz bin iki yüz seviyesi ve sekiz bin seviyesi destek noktamız olarak karşımıza çıkacaktır. Genel olarak pozitif bir hafta olacağını düşünüyoruz. Ee, BIST yüz endeksinde. Ee, Burak, günaydın, hoş geldin.
Günaydın. Şimdi e, şirket haberleriyle başlamadan önce bu haftanın önemli beklentisini konuşalım. Şimdi bu hafta aslında Şimşek, Mehmet Şimşek, e, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in toplantıları var yurt dışında. dört beş Ekim tarihinde e, Londra'da Citigroup ve B O F A'nın, Merrill Lynch'in e, orada düzenleyeceği toplantılara katılacaklar. Yabancı yatırımcılarla toplantılara katılacak. Ekim ayı ortasında da Fas'ta düzenlenecek I M F Dünya Bankası yıllık toplantısına katılacak kendileri ve on dokuz Ekim'de de Paris'te uluslararası yatırımcılarla toplantılar yapması bekleniyor ve Ekim sonunda da, e, Körfez ülkelerini ziyaret etmesi bekleniyor Mehmet Şimşek Bey'in. Orada da zaten bu ay içerisinde, e, önemli gündemler orada, e, ortaya çıkabilir. Özellikle yabancı yatırımcıların ilgisi bağlamında borsaya, e, önemli etkiler ortaya çıkabilir. Takip ediyor olacağız. Cuma günü S and P, e, Türkiye'nin kredi notunu B olarak teyit etti. Kredi notu görünümünde negatiften durağına yükseltti. Cuma akşamı seans kapandıktan sonra gördüğümüz önemli haberlerden bir tanesiydi geçtiğimiz hafta ile ilgili olarak. Şimdi şirket haberlerine baktığımızda önce, e, sektörel bir haberle başlayalım. Şimdi Ekim ayında yani doğalgaz fiyatlarına bir zam geldi. Konutlarda kullanılan doğalgaz fiyatlarında değişiklik olmadı ama Elektrik üretim amaçlı doğalgaz tarifesi ile büyük sanayi kuruluşlarında ve KOBİ'lerde kullanılan doğalgazın satış fiyatı yüzde yirmi oranında artış gösterdi. E, Ekim ayı itibariyle bu fiyatlar geçerli olacak. Akbank tarafında bir yönetim değişikliği oldu. Akbank'ın genel müdürü e, Hakan Binbaşgil yönetim kurulu başkan yardımcısı ve murahhas aza, murahhas üye olarak atandı. Kendisinin yerine ise e, Cenk Kaan Gürbey e, genel müdür olarak atandı Akbank tarafında. Zorlu Enerji tarafında e, önemli olabilecek bir haber var. Zorlu Yenilenebilir Enerji, Zorlu'nun yüzde yüz iştiraki, bağlı ortaklığı ya da diyelim. E, halka açılma sürecini başlattılar ve bununla ilgili olarak da Zor Enerji'den Nemrut Jeotermal ve e, bir takım varlıkları Zorlu Yenilenebilir Enerji'nin içerisine dahil ettiler iki yüz kırk yedi milyon T L bedelle ve e, Zorlu e, Holding, yani Zorlu Enerji'nin yönetim üyelerinden birisi olan e, Sayın Akın e, Bloomberg H T'de yaptığı açıklamalar oldu. Bu halka arz süreci iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde tamamlanabileceğini ifade etti ve geçen seneki iki bin, iki bin yirmi ikideki dört yüz milyon dolarlık E B I T D A'nın bu senede o aynı şekilde gerçekleştirilebileceğini Zorlu Enerji için ifade etti ve iki bin otuz yılına kadar Türkiye, İsrail ve Fransa'da, e, yaklaşık iki milyar dolarlık Zorlu Enerji'nin yatırım planladığını ifade etti diyerek ben de haberleri bu şekilde toparlamış olayım.
Emlak Konut Gayrimenkul'le e, başlayalım istersen. Arkasından e, Türk Hava Yolları ve Ford.
E, emlak konut tarafında hani ucuz olduğunu düşünüyoruz. Bunu hep sizlerle de konuşuyoruz. Buradaki emlak konutun ana, e, işi zaten konut, biliyorsunuz konut alanında faaliyet gösteriyor. Orada Türkiye'de çok önemli bir açık var. Yenileme talebi özellikle. Bu da orta vadede kendini gösterecektir. E, yani çok yakın zamanda çok hızlı bir düşüş oldu. İşte sekiz liralar seviyesinde şu an geziniyor hisse fiyatı. E, ama o tekrar toparlayacaktır diye düşünüyorum. E, Ford, Ford galiba bundan sonraki Murat değil mi? Ford'a bakayım hemen. Ford tarafında da, e, Ford da aslında e, bir süredir geride kalan şirketlerden bir tanesi. Orada da hikaye devam ediyor biliyorsunuz. Hikaye neydi orada? İşte Türkiye tarafındaki, işte Romanya tarafındaki işlerin özellikle devreye girmesiydi. Orası devreye girdi. Makine çalışıyor diyelim aslında. E, buradaki en önemli nokta Avrupa'daki talebin tekrar toparlanması. Toparlandığı anda şöyle söyleyelim, Avrupa'da satılan yüz Ford ticari aracın yetmiş beşi Türkiye ve Romanya'daki Ford Otosan fabrikalarından çıkıyor. Dolayısıyla oradaki toparlanmadan hani aklımıza ilk gelecek şirket bence Ford olmalı.
Evet, bu Işıklar Enerji Yapı Holding'i soruyorlar. I E Y H O Burak. İstersen bir bakalım
E A H O. Tamam, hemen bakalım. Ee, E A H O tarafında e, ya operasyon olarak çok iyi değil şirket e, gördüğüm kadarıyla.
finansallarına.
E, ka- operasyon karlılığı zayıf. Burada neden kar etmiş bu çeyrekte? Net e, yatırım gideri azalmış bu çeyrekte. Oradan bir pozitiflik var. E, onun dışında açıkçası çok böyle iyi bir şirket, yani kuvvetli finansalları olan bir şirket değil gibi görüyorum. E, çarpanları da çok ucuz değil.
Evet, e, Sayas soruyorlar.
Hemen bakalım Sayas'a. Ee, Sayas tarafında orada da finansallarında tabii bir e, toparlanma var. Ama bu finansalların toparlanmanın büyük kısmı net diğer gelirlerden ve yatırım gelirlerinden kaynaklanıyor. Yani şöyle söyleyeyim size, bu şirketin operasyonel geliri geçen seneki ikinci çeyrekte yirmi milyon T L artarken e, şirketin net karı yüz bir milyon T L artmış. Aslında aradaki fark biraz önce bahsettiğim noktalardan geliyor. Çarpanları da çok böyle ucuz değil. Tabii ki de hani enerji işine giren şirketlerde ve o içerisinde olan şirketlerde bir pozitiflik var. Kesinlikle katılıyorum ama bunların getirisi biraz daha uzun vadeli olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü mevcut çarpanları aslında önümüzdeki yılları da fiyatlamış gözüküyor.
Evet, Bakap'la devam edelim Burak.
Bakap'a bakalım. Ee, Bak Ambalaj tarafında şimdi e, ikinci çeyrek finansalları hani operasyon olarak biraz toparlamış ama buradaki en büyük sıkıntı bu şirketin finansal borcu diye görüyorum. Çünkü çok ciddi bir finansal gider var bu şirkette. O yüzden net zarar yazmışlar. E, operasyonların toparlanma devam ederse hani şirket bir yavaş yavaş düzelir diye düşünüyorum ama çarpanları da zaten e, olumlu olacak birçok şeyi de fiyatlamış gözüküyor mevcut durumda.
Evet, G S D H O.
E, G S D H O aslında ucuz olan holdinglerden bir tanesi. Orada biliyorsunuz e, şirketin ana işi e, gemi faaliyeti yürütüyor şirket. Operasyonun büyük kısmı oradan geliyor zaten. Onun dışında işte elindeki nakit pozisyonu vesaire oradan da kar yazıyorlar. E, burada e, şimdi şirketin şöyle düşünmek lazım. Bu şirketin F K'sına bakmak lazım. F K'sı üç nokta yedi, yani çok pahalı olmayacak bir düzeyde. E, orada ne zaman toparlanma olur? Tabii oradaki toparlanmada hani biraz hissede volatilite var. Biraz daha böyle orta vadeli düşünmek lazım G S D Holding'i diyebilirim.
Evet değerli izleyiciler, havacılık sektörü biliyorsunuz ki e, geçtiğimiz aylarda olumsuz performans sergiliyordu ama son bir iki haftadır bir dipten toparlanma hareketi görmekteyiz havacılık sektöründe. E, tepki alımları geliyor. Yukarı yönlü hareketler hem e, Pegasus hem Türk Hava Yolları'nda hızlandı diyebiliriz. Daha olumlu e, en azından fiyatlamalar görüyoruz. Biliyorsunuz ki üçüncü çeyrek e, geçen ay itibariyle bitti. Şimdi finansallar gelmeye başlayacak. Burak, yanılmıyorsam herhalde yirmisinden sonra gelmeye başlar diye düşünüyorum.
Bu ayın e, bu ayın yirmisinden sonra gelmeye başlar ve Ekim ayları önemlidir değerli izleyiciler.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Üçüncü çeyrek bitti işte. Şimdi burada üçüncü çeyrekte finansallarının iyi geleceğini düşündüğümüz şirketlere yatırım yapmakta fayda var. E, bunlardan bir tanesi de havacılık sektörü. Çünkü üçüncü çeyrek en güçlü sezon çeyreği oluyor. E, bunu söylemiş olalım değerli izleyiciler. Tüpraş sormuşsunuz. Burada biliyorsunuz ki e, Temmuz'da, Ağustos'ta marjların çok iyi geldiğini e, gördük. Burada paylaştık sizlerle. Bu ayın marjı Burak, o da bugün veya yarın gelir değil mi? Evet.
Aynen öyle. O da e, çok büyük ihtimalle bugün ya da yarın marj açıklanır. Çünkü otuzu geçti. Şimdi bugün ya da yarın beklememiz lazım.
Aynen.
Orada da Eylül ayında çok kuvvetli bir marj olacaktır diye düşünüyorum.
E, böylecik, böylelikle beraber sen daha iyi bilirsin ama bu üç ayın iyi marjlarının gelmesi finansallara olumlu yansıyacak diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü e, hem onun etkisi var, kur etkisi var. İşte Tüpraş'ın en, artık Tüpraş nakite dönen bir şirket. Yani eskiden borçla uğraşıyordu biliyorsunuz. Ama o kadar iyi nakit yaratıyorlar ki orada nakitin de desteği oluyor bundan sonraki dönemde. Hani hepsini birleştirdiğimizde e, şu anki rafineri piyasası da Tüpraş çok fazla destekler derecede. E, o yüzden hani Tüpraş'ta olmakta fayda var diyebiliriz.
Devam edelim Burak. Arkasından bir de Koç Holding'e bakalım.
Tabii şimdi Coca-Cola e, çok iyi bir e, yaz geçirdiğini düşünüyorum açıkçası. Neden öyle diyorum? Çünkü üçüncü çeyrekler zaten hep Coca-Cola, yani içecek anlamında iyi çeyreklerdi. Yani hep havacılık konuşuruz, ne bileyim işte bir takım sektörleri konuşuruz ama bu taraf da iyi. E, en yüksek sezonu üçüncü çeyrektir. E, onun da etkisiyle iyi bir finansal sonuç açıklayacak diye düşünüyorum. E, burada tabii hisse bir süredir yatayda geziyor ama e, sonuçlara doğru bence daha iyi bir performans gösterir Coca-Cola.
E, Koç Holding var Burak. Arkasından da bir de Astor'a bakalım istersen.
Tamam. Koç Holding tarafında da orada da Cuma günü iyi bir hareket oldu ama zaten hisse iskontolu, yani holding iskontolu diyelim çünkü iştirakleri kendisinden daha iyi performans gösteriyor. Öyle söyleyebilirim sizlere. İşte bugün bir Tüpraş'ın performansı, işte Ford, Tofaş'ın performansı, Türk Traktör'ün performansı, Arçelik'in performansı, Yapı Kredi'nin performansı Koç'a yansımamış durumda. Önümüzdeki dönemde o da yansıyacaktır diye düşünüyorum. E, Astor tarafında da şirketin finansalları iyileşiyor. O tarafta toparlanma var ama hani bu pozitiflikler kısa vadeli, kısa vadeli görünümde kendini oldukça fiyatlamış gözüküyor çarpanlar bazında.
Ama hani bu pozitiflikler kısa vadeli kısa vadeli görünümde kendini oldukça fiyatlamış gözüküyor çarpan.
Evet. E, Barma'yı sormuşlar.
E, Barma'ya bakalım. E, Barma tarafında finansallarda yani aslında operasyon olarak çok iyi değil ikinci çeyreği ama burada ne var hemen onu da söyleyeyim sizlere. Yeni, e, diğer faaliyet gelirlerinde çok ciddi bir artış var. Onun etkisiyle şirketin karında ciddi bir artış olmuş. Yani operasyonel taraf değil, biraz da alt tarafta. E, günün sonunda tabii şirket iyi bir şirket. E, operasyonları da iyi gözüküyor ama tabii günün sonunda çok ucuz değil mevcut fiyatlamada.
Evet. E, şöyle baktığımızda C V Enerji'yi soruyor izleyicilerimiz ve Sinpaş Gayrimenkul.
E, C-, C W Enerji tarafında orada da finansallar iyileşme var ama günün sonunda zaten çarpanları çok ucuz gözükmüyor.
Evet.
Onu da söyleyebilirim. E, öteki şirket neydi Murat, onu kaçırdım.
Sinpaş Gayrimenkul Burak.
S N G O. E, Sinpaş tarafında da tabii orada şöyle bir finansalları hızlıca baktığımda e, operasyon taraf değil ama net karlılık tarafı da çok açıkçası kuvvetli değil gibi gözüküyor.
Evet.
Bir daha şöyle bir hızlıca bakayım. Ha, şu, bu şirketin en büyük sıkıntısı şu, bu şirketin en büyük sıkıntısı borç. Yani borç tarafı beş milyar T L piyasa değeri var. Yaklaşık dört milyar T L net borç var bu şirkette. E, borç tarafında biraz daha erime olursa aslında temel olarak da daha iyi bir noktada olabilir. Şimdi mevcut durumda konut e, önümüzdeki dönemin gündemi olacak diyoruz. Sinpaş da konut ağırlıklı bir e, G O. Baktığımızda orada biraz daha borç normale dönerse, normal seviyelere, rasyolara inerse o, bu şirkette iyileşebilir. Ama günün sonunda biraz daha vakti var gibi gözüküyor.
Evet. E, Kalekim Burak.
Hemen Kalekim'e bakalım. Kalekim'de de e, şöyle baktığımızda operasyonları tabii çok kuvvetlenmiş. İk-, ikinci çeyrek oldukça iyi açıklanmış operasyonel bağlamda diyelim. E, net kâra da bu yansımış gözüküyor. Tabii günün sonunda şu da var. Çarpanlar bazında yani şimdi bir hisse bir zirve yapmış sonra geri gelmiş. otuz altılardan otuzlara geri gelmiş ama e, günün sonunda çarpanları hala çok ucuz değil bu şirketin, onu söyleyebilirim. Ya biraz daha geri gelecek ya da operasyon performansı iyileşerek devam edecek önümüzdeki çeyreklerde. O yüzden biraz daha zamana ihtiyacı var bu şirketin.
Değerli izleyiciler, yarın yine aynı saatte karşınızda olmaya çalışacağız. Herkese iyi bir seans, iyi bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere yarın.
Görüşmek üzere, iyi seanslar.